Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere C N N Anne Bebe Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Kuzubebe'nin konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Betül Hanım var. Merhabalar Betül Hanım.
Merhaba.
Betül Hanım, öncelikle sizleri ve Kuzubebe'yi tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz?
Ee, bir, bir sene dolmadı henüz. sekiz aydır, sekiz dokuz aydır bu sektördeyiz. Ee,
Ama çok kısa dönemde çok iyi başarılar elde etmiş durumdasınız. Ee, o yüzden Kuzubebe'yi biraz daha yakından tanımak istiyoruz.
Kuzu Bebe'nin kuruluş amacı, ben ve eşim yaklaşık on iki sene kadar mühendis olarak çalıştık. Yurt dışında bir sekiz senemiz geçti. Kalite kontrol departmanında çalıştım mühendis olarak. Türkiye'ye döndükten sonra oğlumuz oldu. Şu an oğlumuz on sekiz aylık. Ve ben hamileyken böyle bir iş kurma hevesi vardı zaten içimde. Doğumdan sonra oğlum beş aylık, dört, sıfır beş aylık döneminde inanılmaz alerji problemleri yaşadık. Süte ve yumurtaya alerjisi vardı. E, değişik ürünlere, plastiğe, yün, değişik malzemelere ve ben bu sıkıntıları yaşadıktan sonra bebek sektörüne bu kalite kontrol konusundaki tecrübelerimi aktarmak istedim ve bu firmayı kurdum.
Evet.
Sonra da silikon bebek önlüklerini Türkiye'ye getirdik. Ondan sonrasında e, değişik tekstil ürünleriyle e, imalata başladık. Henüz fuara yetiştiremedik onları ama online satış yapıyoruz. E, kuzubebe nokta com olarak. E, ve değişik değişik ürünleri anne olduğum için hani tecrübelerimizle annelerin işlerini kolaylaştırıcı ürünleri piyasaya sunmaya, onların...
Talep doğrultusunda her yere gönderim gerçekleştirebiliyorsunuz.
E, evet. Evet.
Peki Kuzubebe'nin kalite politikası nedir?
Kuzu Bebe'nin kalite politikası bir kere e, anneler e, her ürünü aldıkları zaman bunun kanıtlanabilirliği vardır. Kanıtlanabilirlik de sertifika ile olur. Her ürünümüz sertifikalıdır. Tekstil ürünlerimiz Confidence Tekstil sertifikalıdır. Bebek önlüklerimiz F D A sertifikalıdır. Bütün bunların kimyasal laboratuvarlarda her türlü testten geçtikten sonra ve onaylandıktan sonra bağımsız laboratuvarlar tarafından bu şekilde e, ürün gamımız bu şekilde Kuzubebe içerisinde yer almaktadır.
Evet. Peki yeni projeler var mı Betül Hanım?
Yeni projelerimiz var. Anneler için işlerini kolaylaştırıcı bebek koltuğu tasarladık. E, banyoda e, annelerin bebeklerini tek başına rahatlıkla yıkayabileceği değişik küvetler tasarladık. Ee, özellikle almak istedikleri ürünlerin sertifikasyonlarına dikkat etsinler, sertifikalarını sorsunlar. Her türlü kumaş da dahil birisi bir şeyin pamuk olduğunu iddia ediyorsa pamuk olduğuna dair onun gerçekten sertifikalarına baksınlar, emin olsunlar. Ee, özellikle alerji yapabilecek yiyecek, içecek ve gıda ve giyecek türünden boyalı şeylerden uzak dursunlar bebeklerinin sağlığı için.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kuzu Bebe'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.